Kromozom testinde bir fazla kromozom var, yirmi birinci kromozom. Bunun çocukta yaptığı değişikliklere biz Down sendromu diyoruz.
Sudan çok korkuyordu. Banyo bile yapmak istemiyordu. Ama şimdi sudan çıkmıyor.
Elektriğini suyla yatıyor, bir yerim bozuldu mu yaptırıyor. Elden gelse yapıyor, gelmezse yaptırıyor. En çok o bakıyor.
Anne, oy, oy, oy,
Hep oyun oynuyorduk, tiyatro yapıyorduk. Oyunculukla çok iyi öğrendiğini fark ettim.
Sen bir Down sendromlusun. Bu rolü alabileceğini sana düşündüren nedir?
On iki altı, beş altı Mart.
Pes etmeye gerek yok ki. Hayatta her şey olabilir. Bunun adı bugün down olur, yarın başka bir şey.
Bu.